Efendim herkese hayırlı günler diliyorum. Çocuk ve Biz programından merhabalar. Güzel bir gün olsun, verimli olsun, hayırlı cumalar olsun değerli dostlarımız. Sesimin ve görüntümün gittiği bütün dostlara selam ediyorum. Bugün programımızda yalansız aile diyeceğiz. Dürüstlüğün önemini bir kere daha değineceğiz. Çünkü önemli bir konu. Aile hayatında daha da önemli bir konu. Eşler arasında eğer sadakat ve güven zedelendi mi bir kere ondan sonra arkası çok farklı bir olaya doğru gidiyor. Bunu nasıl önüne geçebiliriz? Bu konuda neler yapabiliriz? Hocamızla birlikte konuşacağız, sohbet edeceğiz. Sizlerden gelen telefon, SMS bağlantılarını da cevaplandırmaya çalışacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Dün alışveriş yapıyordum. Bir markete girdim. Marketteki kasiyer kızdan poşet istedim. Büyük poşet istedim. Kız ısrarla vermek istemedi önce. Sonra da verdi. Ondan sonra da neden vermediğini, vermek istemediğini sorunca da daha önceki, benden önce giden kişilere büyük poşet yok dedim de o yüzden onların gitmesini bekledim şeklinde.
Hmm,
İlginç bir, yani durduğunuz yerde neden yalan söylersiniz? Yani sizi ilgilendirmeyen bir konu. Poşet yoksa eğer yok dersiniz, varsa var dersiniz. Yani çok basit bir konu. Hayati bir tehlikeniz yok. Hani bazen hayati tehlike olduğu zaman söylenir denmiş vesaire denmiş ama yani ilginç bir duruma girdi. Daha önceki o giden kişiler ya şikayet ederlerse, yani olayın <coughs> büyüklüğünü belki düşündü ve orada çok basit bir söylediği yalan kendi ayağına dolaşacak olduğunu düşünerek kendisini kıvrandırdı. Yani böyle zor duruma düşürüyor insanlar ve benim nazarımda da oradaki markete karşı, o kişiye karşı bir yargım oldu, ön yargım oldu. Yani dürüstlüğüyle alakalı. Neden? Bir de genç bir çocuk varken poşet neden yok dedin ki dedim, cevap vermedi bana. Yani çok basit bir şey belki bu hayatımızda karşılaştığımız ama insanlara baktığımız zaman bazen nedensiz bir şekilde bile durdukları yerde bile sürekli olarak yalan ürettiklerini ve hayatlarını bunun üzerine bina ettiklerini görüyoruz. Yine hep böyle çocukluk dönemindeki o dürüstlük eğitimine önemini bir kere daha anlıyorum böyle olunca.
tabii.
Yani doğru sözlü yetiştirmek çocuklarının ne kadar önemli olduğunu anlıyorum. Bugün biz aile hayatındaki boyutunu düşüneceğiz. Anne babanın, karı kocanın, eşlerin, büyük ebeveynlerin birbirlerine karşı doğruluklarının çocuklara nasıl sirayet ettiğini, etkilerini bariz bir şekilde zaten gözlemliyoruz. Aile hayatında da bir kere daha yalansız aile diyeceğiz. Buyurun.
Evet, şimdi hemen bu örnek üzerinden yola çıkalım. Ondan önce bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Evlenecek olan gençler, Çocuklarını evlendirecek olan anneler, babalar eş adayının mitomani olup olmadığını tespit etsinler önceden.
Hı hı. Nasıl tespit edecekler?
Şimdi mitomani ne? Onun bilahare üzerinde duralım.
Evet.
Şimdi onun üzerinde durmayalım ama bunu unutmayalım inşallah.
Bir hastalık değil mi?
Evet, bunun üzerinde dursunlar.
Hı hı.
Şimdi mesela bu örnekten yola çıkacak olursak, netice itibariyle bu tezgahtar, yani kasada duran kasiyer mahcup oldu mu olmadı mı?
Evet, mahcup oldu.
Oldu. Yani bir hata işledi. Hatanın bedelini esasında bir kısmını hemen ödedi. Hemen ödedi. Ne oluyor şimdi? Bir hata yapıyorsunuz, ikinci bir hatayla karşılaşıyorsunuz. Yalan söylüyorsunuz. Siz müşterinize neye yalan söylüyorsunuz ki? Şu olabilir. Yani bazen insanlar suistimal ediyor, fazla poşet de isteyebilir. Onun farkına varmıştır. Hayır, ben size gerekli şekilde verdim diyebilir, mertçe.
Evet.
Ha, bazı insanlar bundan dolayı da tartışma çıkarabilir. Onun için üç harflik bir yok deyince bitiverdi zannediyorlar ama bitmiyor.
Hı hı.
Bitmiyor. Dolayısıyla hatalarımız daima başka hataları da peşine takar getirir. Bunu unutmayalım.
Evet.
Onun için mümkün mertebe hata işlememeye çalışmalıyız. Hatamızın baştan silinmesini arzu etmeliyiz.
Hı hı.
Şimdi bir yalancıyı tarif ediyor Bacon, biraz sert.
Hı hı.
Yalancıyı tarif ediyor, onu bir söyleyeyim. Yalancı Allah'a karşı kafa tutan fakat insanlardan korkan bir serseridir.
Evet.
Allah'a kafa tutan yalancı fakat insanlardan korkan bir serseridir.
Biz tam tersini istiyoruz değil mi? İnsanlardan korkmayan, Allah'tan korkan.
Evet, şimdi ne oluyor? Kafa tutuyor. Yani yalanın temelinde Allah-u Teala'ya kafa tutmak var. Bu belki hani Bediüzzaman Hazretleri kafirin özelliğidir diye ifade ediyor yalanı. Çünkü tabii neden?
Kafirin, münafığın.
Çünkü Allah'ı inkar eden yalancıdır. Yani çoğu da bile bile inkar ediyor zaten. Yani ne yapıyorsunuz?
Var iken yok diyor.
Var iken yok diyorsunuz, yalancısınız. Öyleyse bir kafir özelliği.
Evet.
Zaten münafık özelliği olduğunu Peygamber Efendimiz ayrıca ifade ediyor.
Hı hı.
Şimdi bundan sonra bir konuya daha dikkat çekmek istiyorum.
Evet.
Yapılan araştırmalar gösteriyor ki hem bu vesileyle geçen söyleyemediğim hususu da söyleyeyim. Amerika'da Notre Dame Üniversitesi'nde yapılan araştırma sonucunda bir karara varılmış. Bu benim yine elimin altında duruyor. Yani streslerin birçoğunun yalandan kaynaklandığı.
Hı hı. Evet. Dün ben onu yaşadım yani.
Yalandan kaynaklandığı. Birikiyor, birikiyor, birikiyor. Oh öldüm, bittim, doktor gidiyorum diyenlerin bir kısmı temelde yalan söyleyen insanlardır. Birikti, iyice birikti, birikti. Biriktikten sonra da kendi kendisini rahatsız etmeye başladı. Yani yalan
Yalanı doğuruyor.
bir stres sebebidir.
Yalan yalanı doğuruyor. Yalan yalanı doğuruyor.
Doğuruyor.
Onu kurtarmak için başka bir yalan söylemek durumunda kalıyorsunuz. Daha büyük.
Bu aynen hani yollarda bu banka kredi kartı dağıtan bankacılar var.
Evet.
Yani adamın 5-6 tane asgari ücreti var, 5-6 tane kartı var. Ne yapıyor? O bankadan alıyor parayı. Ödeyemeyince başka bir banka bildiği halde.
Evet.
Yani banka biliyor ki bu adamda para yok.
Bunu ödeyemez.
Ama ne yapar? Başka bankadan alır, bize öder.
Hı hı.
Adamın canını çıkarıyor.
Evet.
Aynen bunun gibi. Yani siz bir yalana, faize girdiniz. Faiz faizi getiriyor. Faiz faizi katlıyor da katlıyor. Devamlı katlanıyor. Şimdi bir taraftan faiz katlanıyor, bir taraftan yalan katlanıyor, bir taraftan başka bir şey katlanıyor. Katlanıyor. Ya bu insan nasıl yaşayacak bu dünyada?
Evet.
Dünya bu insanı için bir cehenneme çevriliyor. Yani şimdi insanlar böyle bir durumda. Böyle bir durumda. Niye bunu yapıyorsunuz ki? Bunu yapmanıza gerek yok.
Hı hı.
Şimdi bu neden oluyor kızım?
Hı hı.
Neden oluyor? Benim temel dertlerimden birisi anlaşılmayan bir dinin mensuplarıyız. Üzerinde ciddi ciddi tetkik yapılmayan, anlaşılmayan yalan üzerinde Kur'an-ı Kerim'de 300 tane ayet var.
Evet. Fevkalade bir sayı.
Veştenibü kavle zur mesela bir tanesini şöyle bir ayetin son kısmından söylüyorum. Yalandan kaçınınız.
Evet.
Yalandan kaçınız. Herhangi bir sebeple geliyor. Başka bir yerde geliyor. 300 tane ayet. Ayetin içinde belki ayet müstakil olarak yalan üzerine değil de ama ayetin bir içinde yalan geliveriyor. Ve bunun ciddiyeti üzerinde durulmuyor. Mesela çocuklarımız nasıl yalan öğreniyor?
Çocuklarımız nasıl yalan öğreniyor?
Çok sıkıştırırsak en başta, çok eziyet edersek ve köşeye sıkıştırırsak, onları çok aciz duruma düşürürsek kurtulmak için yalan söylerler.
Çocuklarımız nasıl dili öğreniyor?
Bize bakarak.
Bize bakarak, bizi dinleyerek öğrenmiyor mu Türkçeyi?
Evet, evet.
Özel bir kursa mı gittiler? 3 yaşındaki, 5 yaşındaki bizim çocuklarımız.
O ortamda, atmosferde yaşayarak.
Atmosferde çocuklarımız aile atmosferinde, okul atmosferinde, toplum atmosferinde yalan öğreniyor. Yalan öğreniyor. Çocuklar eğitiliyor.
Evet.
Eğitiliyor. Çocuk önceden mesela siz gıybet ediyorsunuz diyen çocuk ileride bakıyorsunuz, o da başlıyor. Neden? Çünkü her gittiği yerde gıybetle karşılaşıyor. Yalan konusunda da böyle bir durum olunca hemen şu sebeple, bu sebeple yalan olduğundan dolayı çocuklarımız da öğrenmiş oluyor. Öğreniyor ve evleniyor. Evlenince evlilik hayatında da yalan tekrar başlıyor. Şimdi evlilik hayatında da başlıyor. Evlilik hayatında esas tutan, yani eşleri birbirine kenetleyen, ailenin hayatını sürdürmesine sebep olan güven unsurudur.
Hı hı. Evet.
Güven kavramı, güven. Yalan söylendiği zaman da güven gitmiş oluyor otomatikman. Ben güvenmiyorum. Şimdi bir defa şahit oldu, iki defa şahit oldu.
Hı hı.
Eşlerden birisi eşinin yalanına şahit oldu. Şimdi nasıl güvenecek? O zaman bu söylediği yalan olabilir, bu söylediği yalan olabilir diye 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 ondan sonra o da birikiyor ve güvensizlik de adeta 99 tesbihlik birikiyor.
Evet. Evet. Şahsiyetle çok alakası var tabii. Değil mi? Yani bir kaçış gibi aslında yalan. Çünkü siz mesela bir konuda karşıdaki insanla konuşuyorsunuz. Karşıdaki insan size soru sordu. Siz orada hayır bu böyle değil şöyle demek bir şey istiyor. Yani şahsiyetli bir tavır gerektiriyor, duruş gerektiriyor. Ama siz onu yapmayıp yalana kaçtığınız zaman orada bir kaçış oluyor. Bacon'ın sözü neydi? Allah'a kafa tutuyor ki yalan söyleyen kişi.
Evet, İnsanlardan korkuyor.
İnsanlara ne yapıyordu? İnsanlardan korkuyordu. Evet. Yani burası çok önemli aslında baba. Açmak lazım burayı. Yani insanlardan korkmayla alakalı. Karşı duramıyor. Kendisini, inisiyatifini kullanıp ortaya koyamıyor. Ortaya koyamadığı için bir tavır, bir duruş sergileyemiyor. Karşıdaki insanın karşısında aslında hemen ezik bir vaziyet durum içerisinde oluyor.
Evet.
Yani bir kaçış aslında yani çok zor bir durumda. Hem şahsiyetiyle alakalı bir durum söz konusu burada, hem de insanlardan karşısında duramamakla alakalı, kendisini ortaya koyamamakla alakalı bir duruşla alakalı temel bir problem var. Korkmakla alakalı. Yani mesela çok basit bir şekilde bu elbise bana yakıştı mı arkadaşlar arasında olur.
Tabii.
Bu elbise bana yakıştı mı? Yakışmadığını düşündüğünüz halde yakıştı dersiniz.
Evet.
Bu da yalandır aslında. Yani yakışmadığını düşünüyorsanız başka bir yerde de arkasından konuşursunuz.
Tabii.
Aslında yakışmamıştı da ben ona yakıştı dedim şeklinde. Karşıdakini kırmamak adına belki yapılan bir duruştur bu. Basit bir, yani çok basit bir şeydir. Ama karşıdakini kırmamak için illa yalan söylemeniz gerekmez. Sükût da güzeldir. Sessizlik de iyidir bazen. Yani kaçış olarak illaki hani yalana sığınmanıza gerek yok. Arkadaşınızın kırılmasından korkuyorsanız öyle bir durumda bazen de ne yaparsınız? Sessiz kalırsınız. Konuyu değiştirirsiniz.
Ya mesela ya bu aldın, geriye vermek mümkün mü değil mi?
Yani
Mümkün. Ya istersen değiştirebilirsin denebilir.
benim fikrim böyle. Evet.
Veya diyeceğiz ki ya ne olacak işte, zaten şimdi çok giyilmiyor. Bir giy bakalım falan gibi. Yani o her söylediğin doğru olmalı.
Hı hı.
Her doğruyu söylememek. Yani yalan söyleyeceğinize doğruyu söylemeyin. Yani burada bu doğruyu söylemek karşıdaki insana zarar verecektir. O bakımdan bunu söylemeyin.
Evet. Bazen üzerinize gelir mesela. Eşiniz de gelebilir, başkası da gelebilir. İlla sizi konuşmaya zorlayabilir.
Evet.
Konuşmak istemiyorum deyin. Yani bir duruş ve tavra orada ihtiyaç var. Spotumuzu dinleyelim, sonra devam edelim.
Yalan söyleyen kendini aldatır. Seher nişanlısına sahte ve ucuz bir Rolex saat almıştı. Nişanlısının doğum gününde sabah erken saatlerde bu saati hediye etti. Fakat daha öğle olmadan saat durmuştu. Delikanlı nişanlısının on binlerce dolarlık saat almayacağını tahmin ettiği için sahte ve kalitesiz olduğunu anladı. Öğleden sonra bir saatçiye gitti. Pilini kontrol ettirecekti ya da tamir edilecek bir şey olup olmadığını öğrenecekti. Saatçi kapağı açınca içinden bir not kağıdı çıktı. Not kağıdını delikanlıya uzattı. Fatih notu okudu. Sahtelikler ve yalanlar insanın canını nasıl sıkıyor değil mi? Belki de atıp kurtulmak istedin bu sahte saatten. Umarım yeni yaşında yaşamımıza girecek tüm sahteliklerden, yalanlardan kurtuluruz. Fatih'in gözünden iki damla yaş süzüldü. Saatçi, "Ne oldu beyefendi? Oturun isterseniz" dedi.
Ne oldu? Paylaşmak ister misiniz diye sordu. Fatih biraz duralayarak, ben nişanlıyım ama geçenlerde başka birisiyle flört etmeyi düşündüm. Nişanlıma bir erkek arkadaşımla yemeğe çıkacağımı söyledim ve flört etmeye karar verdiğim kızla yemeğe gittim. Nişanlım da oraya bir kız arkadaşıyla yemeğe geldi. Beni hiç bozmadı ve bu konuyu bir daha hiç açmadı. Ben ucuz atlattım derken bugün doğum günüm dolayısıyla bu sahte Rolex'i hediye etti. İçinden de bu not çıktı. Ne intikam, ne ders ama.
Evet, ilginç bir örnek oldu değil mi?
Evet.
Her genç kız bu kadar sabırlı davranıp <laughs> karşıdakine bu kadar böyle detaylı bir ders veremeyebilir. Direkt konuşmayı tercih edebilir. Bu da tabii bir tercihtir. Böyle bir nottan sonra o kişinin düzelip düzelmeyeceğinin de garantisi yok tabii ki. Ama şunu biliyoruz ki yalanla başlayan bir evlilik o şekilde devam eder ne yazık ki.
Evet. Şimdi sen dün karşılaştığın bir örnek verdin. Ben de birkaç gün önce evimize gelen bir bakım için gelen bir cihaza bir genç, evli misin, bekar mısın diye bir hani bir muhabbet oldu.
Hı hı.
Bekarım dedi. Niye evlenmiyorsun? Yok hocam, güvenmiyorum dedi. Ben güvenmiyorum. Şimdi bu hava var ya, bu hoş bir şey değil.
Evet, çok üzücü.
Çünkü benim büyüğüm evlendi. Çok kısa sürede ne kadar ne varsa aldı götürdü eşi.
Çok üzücü.
Şimdi insanlarda böyle bir tedirginlik var. Ha, biz de diyoruz ki teselli ediyoruz insanları. Toplum büsbütün böyle değil.
Evet.
Çok iyi insanlar var, çok temiz insanlar var.
Hı hı.
İşte arayıp bulmak lazım diyoruz.
Evet.
Fakat genellemeye doğru gidiyor insanlar.
Evet. Bir de yakınında bir örnek yaşıyorsa eğer o genelleme kendisine de dokunabilir diye korku içinde oluyor.
Yani evet, tabii. Tabii. Şimdi biz dönüp dolaşıp neden söylüyoruz? O hani Amerika'dan örnek verdim. Onu da söyleyecektim, bu arada söyleyeyim. Neden Batılıların araştırmalarına güveniyoruz biraz, araştırmalarına? Çünkü hani dibe vurdu demiştik ya, çok büyük sıkıntıları var.
Evet.
Bu sıkıntıdan nasıl kurtulabiliriz diye çok araştırmalar, anketler düzenliyorlar.
Evet.
Çok uğraşıyorlar yani. Dolayısıyla yani ben şöyle diyeyim, teşhislerden çok tedavilerine bir noktada güveniyorum. Tedavilerine de güvenme değil de, o zaman şöyle diyelim, tedavilerine değil de teşhislerine.
Evet.
Yanlış söylemeyelim.
Evet.
Teşhis koyuyorlar, böyle bir dert var. Problem bu. Problem o zaman deva bizde.
Evet.
Deva bizde, bizim Kur'an'ımızda, bizim hadisimizde ve bizim ana kaynaklarımızda, aslımıza döndüğümüz zaman bizim bunları bulmamız, temin etmemiz mümkün olacaktır.
Evet değerli dostlar, yalansız aile ile alakalı deva arayışımız sürüyor. Birazdan aradan sonra konuşmaya, sohbetimiz kaldığı yerden devam edecek.